Şekilde görüldüğü gibi yatay on metre bölü saniyelik ilk hızla merdivenin K noktasından atılan top L noktasına çarpmaktadır. Merdivenin basamak genişliği otuz santimetre ve yüksekliği kırk beş santimetre olduğuna göre top merdivenin kaçıncı basamağına çarpar hesaplayınız. Öncelikle ne yapmanız gerektiğini işlemsiz anlatıyorum. Bunu dinleyip videoyu durdurup soruyu kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra tekrar çözüme bakın arkadaşlar. Hazıra konmayın. Öncelikle bunun bir düştüğü yükseklik var. Bu düştüğü yükseklik şuradaki kırk beş santimetre ile orantılıdır. Yani kırk beş santimetrenin bir katı olmak zorunda. kırk beş K diyoruz arkadaşlar. Düştüğü yükseklik. Menzil de otuz santimetre şu merdivenin uzunluğuyla alakalı otuz santimetre ile orantılı olması lazım. otuz K olması lazım menzil. Şimdi atışlarda bir cismin düşme yüksekliği H ise yere düşme süresi bir bölü iki G T kare ile bulunuyordu. E, menzil de yatay hız çarpı zamanla bulunuyordu. Şimdi ben bunları oranladığımda arkadaşlar H ile X oranladığımda H kırk beş santimetrenin katı olmak zorunda. X de otuz santimetrenin katı olmak zorunda olduğu için e, oran işte on beşe bölerseniz üç bölü iki olmak zorunda. Yani şuradaki bir bölü iki G T kare üçün katıysa yatay hız çarpı zaman da ikinin katı olmak zorunda. Bunları oranladığında bakın T'ler gidiyor. G yerine yazacaksınız. Yatay hızını yerine yazacaksınız ve buradan T yere düşme süresini bulacaksınız. Yere düşme süresini bulduktan sonra da zaten e, yatay hızını biliyorsunuz. T'yi biliyorsunuz. Şu X uzaklığını bulup oradan kaçıncı basamağa çarptığını yakalayacaksınız arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Burada düştüğü yükseklik ile menzili arasındaki oran şu basamakların uzunlukları ile orantılı olması lazım. H yükseklik kırk beş santimetre ile menzil de otuz santimetre ile orantılı olması lazım. Sonra H yerine ve X yerine bilinenleri yazdığımızda oradan süreyi elde edeceğiz arkadaşlar. Süreyi elde edeceğiz. Şimdi soruyu ben çözüyorum. Şimdi H bir bölü iki G T kare. G yerine on yazarsam artık cevabın beş T kare oldu arkadaşlar. Yatay hız ondu. Yatay hız on. Geçen süre bilmiyorum. Ve demiştik ki H yüksekliği bakın üçün katı. Şurası H. X de ikinin katı olmak zorunda. X de yatay hız çarpı zaman.
E bakın burada beş ile on sadeleşti, iki kaldı. Şu iki ile de iki sadeleşti gitti. T karenin karesiyle bu gitti. Demek ki bunun üç saniye yere düşme süresi bulunuyor arkadaşlar. üç saniyede bunun menzili x eşittir v çarpı t'den yatay hızı ondu. üç saniyede otuz metre uzağa düşmüş oluyor. E şurada basamağın bakın şurası otuz santimetreydi. Güzel olmadı. Şurası otuz santimetreydi arkadaşlar. E, toplam otuz metre uzağa düşüyorsa siz otuz metreyi önce bir santimetreye çevirin. Yüzle çarpıyorsunuz. üç bin santimetre olmuş oluyor. Sonra bunu otuz santimetreye böldüğünüzde gördüğünüz gibi yüzüncü basamağa çarpmış oluyor arkadaşlar.